Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, kapanışa doğru şöyle kapanışa doğru verilerini bir atalım. Neler oluyor, neler bitiyor. İki halka arzda kötü gidiyor arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse iki halka arzda hiç iyi gitmiyor. Halka arz fiyatlarına yakınlaştılar. Tabii ki de burada fiyat istikrarı var mı? Var. Evet, fiyat istikrarı var. Ne kadar uygularlar, ne kadar uygulamazlar, onları artık bu saatten sonra inceleyeceğiz, izleyeceğiz. Sizlere 10 kademe derinlik aracı kurum dağılımını kimler alıyor, kimler satıyor onlardan bahsediyor olacağım. Şimdi Vakıf Faktoring'de bugün en düşük seviyesi 15.40. Yani hissenin tabanı 15.31. Tabana çok yakınlaşmış, 15.40'lardan işlem gördü. Şu anda da 15.46'da. En fazla, en yüksek gördüğü seviyede 17.62 arkadaşlar. Dün ne kadarla kapatmıştı? 17.01 ile kapatmıştı. Bugün de dünkü kapanışın üzerine birazcık çıktı aslında. Bugünkü satılan lota baktığımızda 162 milyon lot satıldığını görüyoruz. Derinliğine gelecek olursak derinlikte 10 kademede yani toplamda 4 milyon 148 bin alıcılı, 12 milyon 980 bin lotta satıcılı seyrediyor. Yani satış ağırlıklı insanlar satmak için sıraya girmişler gibi bir şey olmuş. Bu saatten sonra bakalım neler olacak, izleyeceğiz. Aracı kurum dağılımında ise Info, A1, Vakıf, Halk, Midas alıcı tarafta, satan tarafta da Oyak, Yapı Kredi, Bulls ve Ziraat var. Şimdi Pahol'dan da bahsedeceğim. Pahol'da da bugün 2 milyar 763 milyonluk lot satılmış gördüğünüz gibi. Şu anda %6.78 eksi de ve 1.66 seviyesinde. Hissenin halka arz fiyatı 1 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın Borsayorum alt tire hesabımızda 1.50 kuruş. Pahol'un, Vakıf Faktoring'in ise 14 TL 20 kuruş halka arz fiyatı. Vakıf 14.20'den halka arz oldu. Şu an fiyatı 15.49. Pahol 1.5 liradan halka arz oldu. Şu an fiyatı 1.65. Yani bu kadar büyük halka arzlarda ne kadar çok para kazandıysanız yani o anda, o aşamada daha fazlasını istememek lazım arkadaşlar. Zaten iki tavan yapıp öpüp başımıza koyacağımız halka arzlardı bunlar. Belki bir ümitle 3 tavan, 4 tavan diye hedeflerimiz vardı. Ama belirli bir tavandan sonra artık çok da hedefe odaklanmamak gerektiğini burada görmüş olduk. Güzel fiyatlardan sattık açıkçası. Hem Pahol'u hem Vakfa'yı. Vakfa bende yoktu ama gene de bizim WhatsApp grubumuzda olsun, işte Üstad size videolarda olsun, gayet güzel fiyatlardan sattığını, satıldığını ifade ettik. Keza ikisinden de ortalama 2500 lira civarında bir para kazandırdı. Ha, bazı arkadaşlar var gider diye bekliyorlar, tavan olacağını düşünüyorlar. Ha, inşallah olur, olmaz diye bir şey yok. Biri alır götürür, bir şey olur ama büyük halka arzlar arkadaşlar hiç bilinmeyen bir şey, bilinmeyen bir denklem.
Yani küçük bir halka arz olsa okey diyeceğim. Hani belki birisi alır götürür, tahtası küçük. Ha bunlar da belki gidebilir ama yani şu an mı gider, <clears throat> ileriki zamanda mı gider, başka bir gün mü gider, bir 5 gün sonra mı gider, yarın mı tavan olur bilemeyiz. Ha bu strese biz gelemediğimiz için, biz böyle stresleri yaşamak istemediğimiz için doğal olarak maksimum karda çıkma gibi bir düşünceye sahip oluyoruz. İyi ki de bunu yapıyoruz diye düşünüyoruz. Hem Dof Robotik'te hem şeyde Eco Green'de yani güzel karlarla ayrıldık. Bu halka arzdan da öyle yaptığımızı düşünüyoruz. Pahol'da derinliğinde 256 milyon alıcılı, 253 milyon satıcılı, 252 milyon alıcılı, 253 milyon satıcılı. Bakın tabanda 1.60'da 1.60 seviyesinde 121 milyon 880 bin lot var. Gayet çok bir lot oranı. Tavandan satmak için bekliyorlar. Ya almak için daha doğrusu. 121 milyon lot var tabandan alışa girilen. Aracı kurum dağılımına gelecek olursak İş Yatırım, Tera, Yapı Kredi, Midas, A1 almış. Vakıf, Halk, Ak Yatırım, Info'da satan tarafta. Alış tarafında 49 milyonla İş Yatırım var. Aslında bugün İş Yatırım hem aldı hem sattı. Nasıl derseniz bakın göstereyim. Şöyle Pahol'da aracı kurum dağılımında bakın İş Yatırım'ın bugün 237 milyon alışı ve 188 milyon satışı var. Gerçekten inanılmaz. En fazla da A1 Kapital alışı 322 milyon ve 306 milyon satışını görüyoruz. Ya hisselerde trade çok fazla ediliyor, edilmiyor değil. Hani %5, %6'lar eksiler bile olsa trade etmek isteyen edebiliyor arkadaşlar. Yeni halka arzlar olduğu için nereye gidileceği belli değil. Bazı arkadaşlar eklediklerini söylüyorlar. 60 bin, 70 bin içeride olanlar varmış. Yorumlardan duyduğum kadarıyla daha fazla olanlar varmış. Hala hisseyi satmayanlar var. Tavan olacağını düşünenler var. Yani bir halka arzcıyız yani biz arkadaşlar. Halka arzdan kazanacağınız maksimum karı kazandıktan sonra çıkmak, başka halka arzlara hazırlanmak her videomda da söyleyeceğim daha mantıklıdır. Bana soracak olursanız. Küçük tahta olsa neyse diyeceğim ama büyük tahtalarda çok da bunlara gerek olmadığını düşünenlerdenim. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.